Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun, ben iyiyim. Bu sabah yine rutin olarak çok şükür kalktık elhamdülillah. Hemen kahvaltı hazırladım ben. Bugün günlerden cuma. Çünkü kayınbabam bende biliyorsunuz. Dedemiz camiye gitti. Cuma'ya. Dedim sabah erken kalkayım, kahvaltısını hani erkenden yapsın, geç kalmasın cumaya diye arkadaşlar. Yani kısacası rutin olarak bugün yine yat, kalk. Sağ solu daha toparlamadım. Kahvaltımızı yaptık. Çok şükür elhamdülillah dedeyi gönderdim. Cuma'ya gitti. Ben de dedim hemen şunları bir elimde çevireyim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir. Hepimizin cuması mübarek olsun. Bugün Almanya birazcık serin arkadaşlar. O güzel sıcak havalar gidiyor sanırsam. Yine yağmura dönüşüyor. Üzerimde hırka var. Bir bacım bana demiş ki Emine yanlış anlama. Ama bu sıcakta o hırkayı nasıl giyiyorsun? Hani bacım çıkar rahat edersin. Hani böyle serin serin gez videolarını yap diyor. Ama şey sonuna da şey söylüyor. Ben bu yorumu yazdım, hani beni yanlış anlama. Yok, yanlış anlamadım. Saygı duyuyorum yorumuna. Teşekkür ederim öyle bir yorum bıraktığın için. Ama şöyle bir şey var. Hava sıcak da olsa, soğuk da olsa ben hırkasız gezemiyorum arkadaşlar. Öyle bir huyum var. Ya hırka ya yelek illa olacak üzerimde. Hırka, yelek illa olacak. Öyle huy edinmişim. Ayağımda yazı kışı yünlü terliklerim olur. Biliyorsunuz böbrek nakilliyim.
En ufak bir üşümede hemen arkadaşlar e, takılan böbrek sancı yapıyor bende. Karın ağrısı yaptığı için mecburen hırkasız gezemiyorum. Sıcakta hırkayla gezmek beni yormuyor. E, kendimi rahat hissediyorum. Nasıl videolara şal takarak çıkıyorum. Hani siz diyorsunuz Emine rahatsız etmiyor mu seni? Yok arkadaşlar, zaten çok sıcaklarda kamera arkası çekiyorum videoları. Ama bu hırka beni bunaltmıyor. Evin içinde hırka, yelek giyerim, patik giyerim, yünlü terlik giyerim. Terliklerimi hiç çıkarmam ayağımdan. Sabah bir öksürdüm hafif. Ee, kayınbabam diyor ki, babam, aha Emine bak hırkasız gezdin. Hani hırkasız da gezmiyorum arkadaşlar. İşte kayınbabam da şey der. Kızım hırkasız gezme. Üzerinde hani beş dakika görmesin. Üzerine git yelek giy, hırka giy. Öyle gezme der. Sabah da ufak bir <laughs> öksürdüm. Aha bak şifayı kaptın kızım dedi. Halbuki arkadaşlar hava burada siz de görüyorsunuz bir soğuk bir sıcak. Vücut da artık şaşırıyor, ne yapacağını bilemiyor. Ama şimdilik iyiyim. Sabah kalkar kalkmaz bir boğaz ağrım vardı. Şükür şimdi iyiyim. Çok açılıyor. Evet, sabah sabah terapimizi de aldık. Bulaşıkları yıkayarak benim için iyi oldu. Şimdi mutfağı bir temizleyeyim. Vallahi yemeğe daha karar vermedim arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Bugün çamaşır suyuyla yıkadım bulaşıkları. Ay yere düşürdüm. Çünkü şey arkadaşlar, yumurta kaynattım sabah. O da çamaşır suyuyla yıkamadım mı çok kötü kokuyor. Bardaklar falan. Cidden çok kötü kokuyor.
Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Attığınız yorumlar için hepinizden Allah razı olsun. Destek yorumları yazanlar için çok teşekkür ederim. Sayfamı yorumsuz bırakmadığınız için. Saygılar, sevgiler. Bir yorumda da şey denildi arkadaşlar. Şu bilezik seni rahatsız etmiyor mu? Nasıl onunla iş yapıyorsun diye. Valla rahatsız etmiyor arkadaşlar. Alıştım. Ama bazen şey yapıyorum. Böyle sıkılıyorum. Böyle sağa sola takılıyor. Şurası. Şurası. Sinirleniyorum. Çıkarıp attığımda oluyor. Ama yoksa rahatsız etmiyor. Bazen böyle gıcık oluyorum. Hani bilmiyorum. Bir tuhafıma gidiyor ve çıkarıyorum. Yoksa e, altın takmayı, taşımayı seviyorum. Yüzük, küpe, kolye, künye özellikle. Ama tabii ki takamıyorum. Bir tek bu koluma takıyorum bileziğimi. Öyle yani. Bulaşıklarımı şey demişsiniz arkadaşlar. Tencerelerin, tabakların güzel parlıyor Emine. Sadece bulaşık sabunu kullanıyor musun ya da cifliyor musun gibi şey yorumlar geldi. Cif kullanmıyorum arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Bir tek cif kullanıyorsam ocağıma kullanıyorum. Camlı ocağa. Tencerelerime kullanmıyorum ama tencerelerimi ara ara ben makineye atıyorum. Hani eğer bulaşık çok da yıkayasım da yoksa makineye gönderiyorum tencereleri. Makinede yıkıyorum. Yoksa tek bulaşık sabunu kullanıyorum.
Ama kötü olduğu zaman, tencerelerim kötü olduğu zaman hemen kalın telle üzerinden bir geçiyorum tavalarımı. Özellikle tavaların dipleri biliyorsunuz yanıyor. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Bekletmiyorum yani. O yüzden böyle de parlıyor. Ben şunu her zaman şuraya koyuyordum. İçine kaşıkları atıyorum. Ama nereye koyacağım? Hı. İşte böyle arkadaşlar. Bulaşığı da bitirdim. Çok şükür. Ocağım da temiz. Sabah bir tek yumurta kaynatmıştım ama yine şöyle bir geçeyim. Ocak darılmasın. Hani her yeri sildi, beni silmedi demesin. Bu da şeyin arkadaşlar, mikrobelenin. Tamamdır. Bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle nohut getirdim. Bu son nohutum. Bunu ben kabartacağım. Kettle'a su koydum ama nasıl yapsam, şöyle bir şey yapayım. Ben kuru bakliyatlarımı arkadaşlar her zaman tuz ile saklıyorum. Nohutu da ben tuzla kabartıyorum. Onu söyleyeyim. Buna şimdi tuz koymayacağım. Çünkü sakladığım yerde kovada tuz vardı. Ben de kovayla beraber devirdim. Şimdi ben buna sıcak suyu koyacağım. Bu yarın için.
Nohutumun sonu bu. Bu su az. Bu burada kabarsın. Vallahi öyle düşündüm. Akşam yemeğine de bir şeyler yaparım. Ben buna su ekleyeceğim daha. Ee, nohutu arkadaşlar kabartma tozuyla kabartanlar da var akşamdan. Ama ben kabartma tozuyla yapmıyorum. Çünkü kabartma tozu şey yapıyor, karbonat. Ee, kabuklaştırıyor. Tuz deneyin arkadaşlar. Aynı böyle nohutu koyun bir kabın içine. Ben burada kaynatacağım için buraya koydum. Bulaşık çıkarmamak için. Buraya koyuyorum. İçerisine bir iki kaşık tuz ve sıcak suyu döküp böyle bekletiyorum. Bu şimdi akşam yapmam gerekiyordu ama şimdi yaptım. Hiç önemli değil. Şimdi de olabilir. Şimdi biliyorsunuz bizim evde acı sevilmiyor, yenilmiyor artık. Ee, eşim kırmızı toz biber sipariş vermişti ve acıydı arkadaşlar ve yiyemiyor çocuklar yemek. Bu da acı biber. Bu da acı. Bu sanki fazla değil. Bunun rengi farkında mısınız? Bunu ben Türkiye'den mi getirdim yoksa ya? Hiç hatırlamıyorum yemin ederim. Ama ben uzun zaman oluyor Türkiye'den getirmedim baharat. Bunları böyle karıştıracağım arkadaşlar. Burada kullandığım, bu da çok acı. Bunları bir araya dökeceğim. Şöyle pul biberim var. Bunu da buradan marketten aldım. İsmi neymiş? Öz Antep ama bu da çok acı. Ne aldıysak hepsi zehir. Kullanamıyorum. Kaşığın ucuyla atıyorum ama acı. Ben şimdi bunlara nereye koyacağım ben bunları ya? Ben bunlara bir kap bulup geleyim. Şöyle bir tencerem vardı kilerde. Kullanmıyordum ben bunu. Bir de kaşık alayım. Bunun için de karıştıracağım. Şimdi benim düşüncem bu kadar biberi, bu biber yeterli mi? Hani yine acı olmasın diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bence bu o kadar acı değil. Bakacağım şimdi tadına.
Bu yani bak bu o kadar acı değil gibi. Evet, şunlar çok acı. Şunlar çok acı. Ay bu da acı ya. Nasıl yapsam bilemedim. Şu tatlı olan. Bunu yeni sipariş verdi eşim. <coughs> Ay çok acı. Türkiye'den getiriyordum arkadaşlar ben biber. Bu kadar acı çıkmıyordu. Bunları Amazon'dan sipariş veriyoruz arkadaşlar. Şöyle S S alın, bana soruyorsunuz. Fox markası. Reklam değil. Kendi ücretimizle aldık. Ee, biber de başka markaydı. Sultan acı biber. Yani böyle eşim internete bakıp öyle alıyor. Amazon'dan. Bıçak lazım. Bu işte tatlı olan. Rengi çok güzel yalnız. İlk döktüğümle bu renk çok farklı. Bu da mı az geliyor? Ben dedim bunun içinde karıştırıp burada bırakayım. Burada da ne karışır ki bu? Nereye alsam arkadaşlar? Şu kovaya mı döksem? Kova da aynısı ya. Kovaya dökeceğim herhalde. Bunu da döksem mi? Çok acı bu. Dökemiyorum. Şunu dökeyim ya. Şununla onları karıştırayım. Kova temiz.
Şu kovanın kapağı olsaydı iyiydi. Ay çok acı. Bu kovada mı bıraksam ya? Yani ben bunu bir poşete geçireyim. Böyle karıştırayım. Kendime baharat da şuraya doldurayım. Ama iyice bir karıştırayım ben bunu. Baharatları toplamayı bir kenara bıraktım arkadaşlar. Tansiyonum yükseldi. Bu sabahtan beri başım çok ağrıyor. Hiç durmadı başımın ağrısı. Şimdi baharatları sonra toplarım. Birazcık kendime bakayım dedim. Şöyle limet de vardı evde. Bunu kestim. Bir parça yedim. Şimdi bunları da yiyeceğim. E, limon, limet de bana iyi geliyor tansiyonum için. Böyle arada yiyorum arkadaşlar. Sabah ilacımı da aldım ama yine işte tansiyonum yüksek, farkındayım. Başım hiç durmuyor. Neyse, bana şifa olsun inşallah. Aslında dil altı spreylim de var arkadaşlar benim. E, acil durumlarda doktorum kullan dedi. Kullanıyorum. O, o dil altı spreyi tansiyon düşürücü bir anlık tansiyonumu düşürüyor ve bir baş ağrısı bırakıyor bende. O baş ağrısı da gün boyunca benden gitmiyor. Tansiyonum da bir anlık düşüyor ve tekrar yine aynı seviyeye geliyor. O yüzden o fısfısı zor durumda kalmadıkça kullanmıyorum, sıkmıyorum. Böyle evde kendimi kötü hissettiğim zaman hemen şöyle bir limon veya limet de işte ekşi ne varsa bunları böyle yiyorum. Limon da çok severim de ama öyle sık sık da yemem. Ee, her şeyin çoğu fazlası zarardır, haramdır derler ya. En son işte geçen bir videomda yemiştim. O da çeyrek yarım yemiştim. Aynen, şimdi bir kestim. Bunun hepsini yiyeceğim inşallah, şifa olsun. Yiyeceğim diyorum ama ı-ı.
Yarım yedim gitti. Yeter. Çok ekşi. İnşallah bu da iyi olur arkadaşlar. Şifa olsun bana. Limonu yedim, yarım yedim arkadaşlar. Ben şimdi birazcık odaya çekilip dinlenmek istiyorum. Vallahi baharatlar da kalsın, ev işi kalsın, bulaşık kalsın. Ne yaptıysam biraz içeri geçip uzanacağım. Çünkü hem gözlerim yanıyor, hem başım ağrıyor. Belki gözlerimden bellidir. Ee, uyku arıyor, uykum var. Yapacak bir şey yok. Ben burada videomu kapatayım. Geri kalan ilaçlarımı da içip ondan sonra yatıp birazcık dinleneyim arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.